Bakın İstanbul semalarının neresine bakarsanız bakın mabed göreceksiniz.
Elhamdülillah.
Yahya Kemal Beyatlı İstanbul'un işgal yıllarıdır. Hızlı hızlı anlatayım. İstanbul'un işgal yıllarıdır. Bir Fransız komutan gelir Yahya Kemal'e der ki İstanbul bizim mi sizin mi? Yahya Kemal bizim der ama inanmaz. Der ki ben sana şu İstanbul'u bir gezdireyim. Fransız komutan der ki İstanbul bizim. İstanbul bizim de siz bizden aldınız, şu an işgaldesiniz. Yahya Kemal Beyatlı kabul etmez. Bir gün boyunca İstanbul'u gezdirir. Ama o bütün gün boyunca Fransız komutan der ki İstanbul bizim. Ve akşam Piyalot Tepesi'ne çıkarlar. Eyüp Sultan Tepesi diyelim. Piyalot Tepesi olduğunu da çok fazla düşünmüyorum. Eyüp Sultan Tepesi'ne çıkarlar. Orada e, otururlarken o tahta sandalye ve tahta masanın kenarında otururlarken Yahya Kemal Beyatlı Fransız komutana sorar. Bütün şehri gezdik. Mabetlerini, camilerini, mescitlerini, ibadethanelerimizi, külliyelerimizi gezdik. Hala aynı fikirde misiniz? İstanbul sizin mi bizim mi diye sorar. Fransız komutan tam İstanbul bizim diyecekken o gün İstanbul semalarında mahya ışıklar yanar, mahyalar gökyüzünü aydınlatır ve Allahu Ekber nidaları gök semayı inletir ve Fransız komutan bakar bakar der ki bu ana kadar bizim olduğunu düşünüyordum ama İstanbul sizindir. Ve o gün Ramazan'ın ilk günüdür.
Evet.
Şimdi böyle bir hakikat var.
Evet.
Evet, kendilerinin olduklarını düşünüyorlar ama bir, bir işgalci subaya bile o İstanbul semalarındaki ezan sesleri ve minareler, o gök kubbeyi çınlatan sesle o gök kubbeye ulaşan kubbeler bir Fransız komutana hakikati anlatmaya yetiyordu.
Evet.
O yüzden camiler bizim için kıymetlidir. Şu büyük mabetlere, Selatin camilerimizin ne olur hakkını verin.
Verelim. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sizden de.
O kadar güzel anlattınız ki çok değerli bilgiler aldık. Hakkınızı da helal edin. Çok teşekkür ediyorum.
Size helal edin. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Allah razı olsun. Ağzınıza, yüreğinize, kaleminize sağlık.